Selam dostum, bugünkü videoda önceki sezondan kalan ödüllerimi alacağım ve kupa sandığı açacağım. Gördüğünüz gibi önceki sezonda pastaki ödüllerim. Hadi açmaya başlayalım. Şu an güzel bir şey atmadı. Oy efsanevi attı, haydi bismillah. Supercell senin ben ta.
Here we go.
Hayda. Ben böyle tan açılım görmedim. Şimdi kupa sandığımızı açalım. Bu sezon fazla kupa kasmadığım için küçük kupa açacağız. 6 yazdı. Karakter vermedi ya. Bir şey olmaz, kostüm yoktu. Bu videoya güzel beğeni gelirse 2 kişiye 60 taş çekilişi yapacağım. 115 taşım olmuş, güzel. Altında çoğalmış. Kostümünüzü giyelim. Güzel. Bu videomuz bu kadardı. Videoya beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayın. Eğer ki bu videoya güzel beğeni gelirse 2 kişiye 60 taş hediye edeceğim.